Tamam mı? Tüm takıları aldın mı?
Her şeyi aldım.
Güzel.
Tanrı'ya şükürler olsun. Nandini liste yap ve bütün takıları benim dolapta tutalım, olur mu? Hadi, iyi iş çıkardın.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim bir tanem. Gerçekten çok büyük bir iş yaptın. Çok gergindim ama şimdi gerçekten çok rahatladım.
Gerginliğin şimdi başlayacak.
Anlamadım.
Rajdeep bankaya.
Rajdeep mi? Hapishaneden çıktı mı? Olay çıkarmadı değil mi? Tanrım, çıkarmış olmalı.
Tabii ki çıkardı. Fakat bu sefer farklı şekilde. Nandini'ye bütün kendi takılarını verdi.
Ne söyledi?
Ve
Dayanamayacağım, söyle artık.
Nandini'den özür diledi. Aşkını söyleyerek.
Öyle mi? Kunal, Rajdeep tam bir pisliğin teki. Nandini'yi kandırmak için denediği yeni bir hareket.
Molly, bir şey yap bir kereliğine Nandini ile konuş, olur mu? Konuşmasının ardından tekrar Rajdip'e dönmeyi düşünüyor muymuş? Bir konuş sadece.
Hadi Kunal. Rajdeep bir şeyler deniyor olabilir. Nandini onun gerçek yüzünü biliyor. Artık onun sözlerine kanmayacak, biliyorum. Nandini önümüzde evlilik kolyesini kendi kopardı. Böyle bir şey yapmak hiç kolay değil. Özgürlüğü için kendi içinde mücadele veriyor olmalı. Yaşadıklarından sonra bunu yapıyor. Ve Nandini Rajdip'i hapse yolladı.
Molly, gerçekten onunla bir kere konuşman gerektiğini düşünüyorum.
Nandini! Rajdip bugün bankaya mı geldi? Nandini dinle beni. Bu sefer ne yaparsa yapsın sözlerine asla kanma. Anladın mı beni? Dinle, eğer seninle kibar bir şekilde konuşursa veya özür dilerse dediklerine kulak asma. Onunla bugün buluştun. Ama gelecekte buluşmayı unut ve aramalarına cevap verme. Anlıyor musun? Kunal böyle bir şey yapmayacak.
Reddederken kendine çok güvenme.
Onun biraz tereddütlü tipi var. Ve şimdi bankada Rajdip'le denk gelmesinden dolayı korkuyor. Dinle Kunal, bugün ortak kasalarını boşalttı. Bu bağımsızlığını istediği anlamına geliyor. İyi olacak, iyi olacağını biliyorum. Endişelenme.
Geldim.
Doktor Kunal Malhotra'nın evi mi?
Evet.
Bu çiçekler Bayan Nandini için.
Tamam. Çok güzeller. Nandini, hemen şunlara bak. Sana çiçek gelmiş. Çok güzeller.
Kim göndermiş?
Ee, Rajdeep.
Rajdip. Ramila, niye bu çiçekleri aldın? Çöpe at gitsin. Ramila, beni duymadın mı? Onları çöpe at hadi. Ne olduğunu bilmek istemiyorum.
Ramila bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.